Kendini geri çektiğinde neden herkes sana geliyor? Görünmez gücün farkına var. Sen hiç fark ettin mi? Bazen birinden uzaklaşırsın, içsel olarak geri çekilirsin. Artık mesaj atmazsın, artık onun enerjisini hayatında tutmazsın. Belki kırıldığın içindir. Belki sadece yorulmuşsundur. Ama sonra garip bir şey olur. O kişi sana yönelmeye başlar. Mesaj atar, seni merak eder. Belki de uzun süredir yapmadığı bir şeyle seni şaşırtır. Peki ama neden? Ne değişti? Bu bölümde sana görünmeyen ama çok güçlü bir yasadan söz edeceğim. Enerji çekilmesi, yani senin alanından enerjini geri çektiğinde başlayan manyetik süreç. İnsanlar sadece sözle, davranışla değil, enerjiyle de iletişim kurarlar. Her birimizin çevresinde görünmeyen ama hissedilen bir manyetik alan, bir enerji balonu vardır. Ve biz bu alanla sürekli yayın yaparız. Tıpkı bir radyo istasyonu gibi sen bir kişiye odaklandığında farkında olmasan da ona enerji gönderirsin. Düşüncelerinle, hislerinle, zihinsel bağlarınla onu beslersin. Ve ilginçtir. Karşı taraf bunu bilinçli olarak fark etmese bile hisseder. Çünkü enerji alanları birbiriyle temas halindedir. Ve bu temas görünmez bir çekim yaratır. Ama ne zaman ki sen geri çekilirsin, yani artık enerji göndermezsin, işte o zaman dengeler sarsılır. İlahi denge kendini yeniden kurmaya başlar. Senin artık beslemediğin alan boşluk hissi yaratır ve bu boşluk karşı tarafın dikkatini çeker. Tıpkı bir nesnenin aniden yok olması gibi. Varlığının enerjisel izleri kaybolmaya başlar ve bu karşı taraf için rahatsız edici bir farkındalık yaratır. O artık yok ama neden? Bu boşluk bir mıknatıs gibi çalışır. Ve işte bu yüzden sen geri çekildiğinde herkes sana gelmeye başlar. Şimdi bu durumu daha derinlemesine inceleyelim. Enerji alanın ve insanlar üzerindeki etkisi. Sen bir enerji alanısın. Duyguların, düşüncelerin ve frekansın. Tıpkı bir sinyal yayar gibi çevrendeki her şeye titreşim yollar. İnsanların seninle kurduğu ilişki sadece fiziksel temasla değil, bu titreşimsel temasla da ilgilidir. Bir kişiye sürekli düşünce gönderdiğinde, onu özlediğinde, merak ettiğinde ya da içten içe onun ne yaptığını sorguladığında aslında onun alanını enerjiyle beslersin. Ve çoğu zaman o kişi bunun farkında bile olmadan senin alanındaki dikkat enerjisinden beslenir. Bu durum bağımlılık yaratır. Düşünsene, sürekli bir enerji kaynağından besleniyor ve bu enerji akışını kesen kişi bir anda sessizliğe bürünüyor.
Bu durum karşı tarafın zihinsel ve enerjisel düzeyde huzursuzluk yaşamasına neden olur. Sen geri çekildiğinde, yani artık düşünce göndermediğinde, duygularını onun yönüne akıtmadığında, kendi merkezine döndüğünde o kişi bir şeylerin değiştiğini hisseder. Bu hissediş genellikle şu şekilde başlar. Onunla ilgili bir rüya görür. Nedensizce seni düşünmeye başlar. Bir anda özlem hissi oluşur. Seni merak edip profiline bakar, geçmiş mesajlara döner ve sonunda içinden sana yazmak gelir. Bu süreçler görünmez ama gerçek etkilere dayanır. Çünkü sen artık çekilmeye başlamışsındır. Tıpkı deniz sularının geri çekilmesi gibi ve bu çekilme yeni bir dalganın habercisidir. İşte o yeni dalga senin manyetik gücünün yeniden yükselişidir. İlahi denge ve enerji döngüsü evrenin yasalarından biri şudur. Boşluk kaldığında o boşluk mutlaka dolmak zorundadır. Tıpkı doğada hiçbir şeyin boş kalmaması gibi enerjisel boşluk da evrensel düzeyde bir yankı yaratır. Bu yankı denge ihtiyacından doğar. Sen bir kişiden ya da bir ortamdan geri çekildiğinde o alanda bir eksiklik oluşur. Bu eksiklik yalnızca fiziksel değil, enerjisel düzeydedir. Ve işte tam burada devreye ilahi denge yasası girer. İlahi denge, evrendeki tüm varlıkların, ilişkilerin, frekansların bir denge içerisinde akmasını sağlayan görünmez sistemdir. Bu sistem sürekli olarak titreşimleri dengelemeye çalışır. Sen bir ilişkiye çok fazla enerji verdiğinde bu denge bozulur. Bir taraf sürekli verir, diğer taraf alır. Bu durum sürdürülebilir değildir. Çünkü evrensel sistem tek taraflı akışı uzun vadede kabul etmez. O yüzden ya sen tükenirsin ya da karşı taraf seni hafife almaya başlar. Çünkü hep oradasındır. Sürekli ulaşılabilir, tahmin edilebilir, enerji yayan bir haldesindir. Ama enerjini geri çektiğinde bu dengesizlik yeniden düzenlenmeye başlar. Artık sen vermiyorsundur. Bu sistemin dikkatini çeker. Ve evren senin bıraktığın boşluğu yeni bir şekilde dengelemek üzere harekete geçer. Bu bazen o kişinin sana yönelmesiyle olur. Bazen yeni biriyle tanışırsın. Bazen hayatında yeni bir kapı açılır. Ama mutlaka bir şey olur. Çünkü enerjini geri çekmen evrensel mekanizmayı harekete geçirir. Ve o kişi eğer gerçekten seninle ruhsal bir bağlantısı varsa bu çekilmenin manyetik gücünü hisseder. Ona doğru akan enerji artık yoktur. İşte o zaman onu arayan kişi sen olmayı bırakınca seni arayan kişi o olur.
Manyetik güç nasıl işler? Manyetik alan denince aklına ne geliyor? Belki bir mıknatıs, belki de bir çekim gücü. Ama bu sadece fiziksel dünyaya ait bir kavram değil. İnsanlar da birer mıknatıstır. Düşüncelerin, niyetlerin ve hislerin senin manyetik alanını oluşturur. Ve bu alan sürekli olarak bir şeyleri çeker ya da iter. Sen birine odaklandığında onunla aranda görünmez bir enerji bağı oluşur. Bu bağ çoğu zaman iki tarafın da farkında olmadığı şekilde işlev görür. Ama bir taraf çekildiğinde bu bağ gerginleşir, dikkat çeker. Özellikle de enerjiyi alan tarafta. İşte bu yüzden geri çekildiğinde seni fark etmeye başlarlar. Çünkü artık eskisi kadar kolay ulaşamıyorlardır. Senin enerjin artık onların alanına akmıyordur. Bu da içsel bir merak, hatta özlem yaratır. Ne oldu da değişti? Neden artık ilgilenmiyor? Gibi sorular zihni kemirmeye başlar. Ve burada ilginç bir şey olur. Sen artık onun üzerine düşünmezken o seni düşünmeye başlar. İşte manyetik alanın tersine dönmesi budur. Senin sessizliğin en güçlü çekim haline gelir. Bunu şu şekilde düşün. Bir odada sürekli bir ses varsa, bir süre sonra zihnin bu sesi bastırır, önemsemez. Ama o ses bir anda kesildiğinde herkes dönüp bakar. Ne oldu? Çünkü sessizlik enerjisel olarak daha çok dikkat çeker. Senin varlığını değerli kılan şey o varlığın her zaman ortada olması değil, gerektiğinde geri çekilebilmesidir. Çünkü geri çekilmek enerjisel bir saygı alanı yaratır. Neden geri çekilmek bu kadar güçlüdür? Çünkü geri çekilmek aslında kendine dönmektir. Bir kişiden, bir ortamdan, bir ilişkiden enerjini çektiğinde onu cezalandırmıyorsun, kendine dönüyorsun. Bu bir savunma değil, bir uyanış halidir. Ve bu uyanışta fark edersin ki senin enerjin zaten yeterlidir. Birine ulaşmak için, onun seni fark etmesini sağlamak için çabalamana gerek yoktur. Çünkü enerjini kendi merkezine çektiğinde zaten herkes seni görmeye başlar. Peki neden? Çünkü insanlar kontrol edemedikleri şeylere daha çok ilgi duyarlar. Bir şeyi sürekli veriyorsan onun değeri azalır. Ama bir anda çektiğinde boşluk oluşur ve insanlar o boşluğu doldurmak ister. Bu yüzden geri çekilmek sadece karşı tarafın dikkatini çekmek için değil, aynı zamanda kendi enerjini korumak ve merkezini hatırlamak için yapılır. Geri çekildiğinde fark edersin. Gerçekten kim seni özlüyor? Kim senin enerjine alışmış? Kim sadece senin varlığından besleniyor? Ve en önemlisi, sen enerjisel olarak ne kadar değerlisin? Herkes sana gelmeye başladığında ne yapmalısın? Geri çekildin, sessizliğe büründün.
Artık enerjini dışarı değil, içine yönelttin. Ve sonra birer birer insanlar sana ulaşmaya başladı. Peki şimdi ne olacak? Bu aşamada dikkat etmen gereken en önemli şey şudur: niyet. Sana gelen kişi gerçekten bir farkındalıkla mı geliyor? Yoksa sadece enerji kaynağını geri almak için mi? Bazen insanlar senin enerjine o kadar alışmıştır ki seni farkında olmadan bir enerji bankası gibi görür. Bu yüzden sana yaklaştıklarında niyetlerini fark etmelisin. Gerçekten seni mi merak ediyorlar yoksa kendilerini mi? İşte bu noktada sınırlarını çizmen, enerjini ölçülü bir şekilde paylaşman ve yeniden dengenin bozulmasına izin vermemen gerekir. Unutma, sen geri çekildiğinde gelen insanlar, senin eksikliğini hissedenlerdir. Ama bu eksikliğin onlara ne öğrettiği önemlidir. Eğer bu süreçte farkındalık gelişmişse bu bağ güçlenebilir. Ama sadece alışkanlıkla sana yaklaşıyorlarsa o zaman bu tekrar eden bir döngü halini alır. Geri çekilmenin manevi gücü. Bu yalnızca kişisel ilişkilerde değil, tüm hayatında geçerlidir. Bazen bir işe, bir projeye ya da bir hayale fazla odaklanırsın. O kadar çok enerji verirsin ki sonuçlar gecikir. Neden? Çünkü denge bozulmuştur. Sürekli istemek, sürekli çabalamak, sürekli olmalı baskısıyla yaşamak enerji alanını tıkar ve o şey senden kaçar. Ama sen o şeyi bırakıp merkezine döndüğünde işte o zaman mucizeler başlar. Çünkü enerjin akmaya başlar. Sen çekildikçe evren sana yaklaşır. Bu teslimiyetin gücüdür. Sadece ilişkilerde değil, hayatta da bu böyle işler. Ne zaman bırakırsan, ne zaman teslim olursan, ne zaman gerçekten ihtiyaç duymadan merkezinde kalırsan, o zaman her şey sana gelmeye başlar. İşte bu yüzden kendini geri çekmek aslında evrene ben hazırım demektir. İlahi denge ve evrensel yasalar. Evrenin işleyişi tesadüflerle değil, kusursuz yasalarla yönetilir. İlahi denge bu yasaların temelidir. Her şey bir denge üzerine kuruludur. Gece gündüz, verme alma, konuşma dinleme, sevme serbest bırakma. Kendini geri çektiğinde bu ilahi dengeye uyumlanırsın. Çünkü bir şeyin peşinden koşmak, dengenin bir tarafında aşırılığa düşmektir. Ve evren bu aşırılığı mutlaka dengelemek ister. Bu da genelde istediğin şeyin senden uzaklaşmasıyla olur. Ama sen kendi merkezine çekildiğinde, yani ne çok istersin ne de tamamen unutursun. Sadece var olursun. İşte bu dengedir. Bu en güçlü çekim frekansıdır. Birçok insan çekim yasası neden bende çalışmıyor diye sorar. Cevap basittir. Çünkü istemek ile saplanmak arasındaki farkı bilmezler.
Evrensel düzende enerjinin akabilmesi için alan yaratman gerekir. Ve bu alan geri çekilerek olur. Bırakmak, enerjisel olarak ben güvendeyim demektir. Ve bu güven hali ilahi dengeyi harekete geçirir. O yüzden geri çekilmek bir pasiflik değil, aktif bir niyettir. Kainata şunu söylemiş olursun: Ben üzerime düşeni yaptım. Şimdi sen devreye gir. Ve evren bu frekansa kayıtsız kalamaz. Sessizlik en yüksek frekanstır. Çoğu zaman bir şeyleri anlatmaya, ifade etmeye, açıklamaya çalışırız. Ama bazı frekanslar sessizliğin içinde daha güçlü yayılır. Geri çekildiğinde, konuşmadığında senin enerjin konuşur. Ve bu ses kelimelerden daha etkilidir. Sessizliğin içinde bir mesaj vardır. Artık çabalamıyorum. Kendime döndüm. Benim merkezim bana yeter. Bu mesajı hisseden herkes sana kulak vermeye başlar. Unutma, bir orkestrada en çok dikkat çeken şey müziğin en yüksek notası değil, aniden gelen sessizliktir. Ve bu sessizlik, zihinsel sessizlik, duygusal sessizlik, enerjisel sessizlik en güçlü çekim alanını oluşturur. Çünkü sen o sessizlikle birlikte bir boşluk yaratırsın ve evren boşlukları doldurmayı sever. Bu yüzden kendini geri çektiğinde sadece insanları değil, fırsatları, bolluğu, sevgi enerjisini de çekmeye başlarsın. Çünkü artık frekansın yüksektir. Çünkü artık sen merkezindesin. Geri çekilme kendine dönüştür. Tüm bu süreçte geri çekilmenin tek bir amacı vardır. Kendine dönmek. Başkalarının sana gelmesi ya da seni fark etmesi sadece bir yan etkidir. Asıl mesele senin kendine ne kadar yaklaşabildiğindir. Geri çekilmek, dışa dönük hayatın içinde içe dönmeyi seçmektir. Şöyle düşün. Enerji bir kaynaktan beslenir. Eğer enerjini başkalarına akıtmaktan kendi içsel kaynağını kuruttuysan, artık o kaynağa dönme vaktin gelmiştir. Bu bir inziva değildir. Bu bir yalnızlık değil, içsel buluşmadır. Ve bu buluşma gerçekleştiğinde kendini yeniden tanırsın. Değerini hatırlarsın. Ne kadar güçlü, ne kadar çekici, ne kadar yeterli olduğunu fark edersin. İşte o an dünya değişir. Çünkü sen değişmişsindir. Enerjisel sınırlar ve saygı alanı geri çekilmek bir sınır çizimidir. Herkesi kendinden uzaklaştırmak için değil, kimin gerçekten senin alanında kalmayı hak ettiğini görmek içindir.
Enerji çok kıymetli bir kaynaktır. Herkese açık olduğunda değeri azalır. Ama sınır çizdiğinde bir farkındalık yaratır. Artık insanlar senin enerjine ulaşmak için çaba göstermek zorundadır. Ve bu çaba enerjisel olarak saygı üretir. Sana saygı duyan insanlar sana yaklaşırken dikkatli olurlar. Seni tüketmeye değil, seninle paylaşmaya gelirler. Çünkü bilirler ki sen bir seçim yapıyorsun. Enerjini açmak bir ayrıcalıktır. Ve bu ayrıcalık fark edilmesi gereken bir hediyedir. Bu yüzden enerjisel sınırlarını bil ve gerektiğinde sessiz kalmaktan, geri çekilmekten, kendi alanına dönmekten korkma. Çünkü bu sadece ruhsal gücünün değil, aynı zamanda öz saygının da bir göstergesidir. Sonuç, kendini geri çektiğinde neden herkes sana geliyor? Kendini geri çekmek bir güç ve denge meselesidir. Bu, evrenin işleyişine uyum sağlamanın, içsel huzuru bulmanın ve enerjini en yüksek frekansta tutmanın yoludur. İnsanlar senin içsel merkezine dönüp enerjini dengeye soktuğunda seni daha fazla hisseder ve buna çekilirler. Geri çekilmek bir pasiflik değil, bilerek yapılan bir seçimdir. Evrenle uyum içinde olmanın ve hayatındaki her şeyin doğal olarak yerine oturmasının bir yoludur. Sadece seni değil, hayatındaki tüm fırsatları ve güzellikleri de kendine çekerken en önemli olan şey kendine dönmektir. Kendi merkezinde kal, enerjini koru ve dünya sana yaklaşacaktır.
Bu konuyla ilgili daha fazla rehberlik arıyorsanız, bilinçaltı telkinleri ve enerji çalışmaları ile ilgili özel içeriklerime göz atabilirsiniz. Benim telkin mağazamda kişisel ihtiyaçlarınıza göre hazırlanmış M P dört formatındaki bilinçaltı telkinleriyle enerjinizi dengeleyebilir, daha yüksek frekanslara ulaşabilirsiniz. Mağazaya dair tüm detayları açıklamada bulabilirsiniz. Ancak belirtmek isterim ki her bir telkin ses kaydı hayatınızı dönüştürmeye yönelik güçlü bir araç olabilir.
Hayatınızı dengeye sokacak adımları atın, geri çekilin ve enerjinizi koruyun. Sonrasında evrenin tüm güzellikleri size yaklaşacaktır.